I've been running through the jungle, I've been crying.
Seni tanıyalım.
İbrahim Ege Evren, Denizlispor'da U15'im. Kaleci.
Kalecisin.
Evet.
Kaç yıldır Denizlispor'dasın?
6 yıldır.
Peki 6 yıl bu senede U15'tesin.
Evet.
U15 önümüzdeki günlerde başlayacak. Hazırlık süreci nasıl geçti?
Çok iyi, çok iyi geçti. Herkes iyi hazırlandı. Biz de çok iyi hazırlandık.
Peki ilk maç Göztepe ile deplasmanda.
Evet.
O maçla ilgili olarak söylemek istersin.
Yani büyük ihtimal kazanırız. Ben kazanacağımızı düşünüyorum.
Peki senin hedefin ne ileride?
İlerideki hedefim futbolcu olmak. İşte milli takımda oynamak.
Örnek aldığın futbolcu var mı?
Neuer.
Yerli.
Yerli yani Günay diyelim.
Peki, teşekkür ederim, başarılar.
I've been running through the jungle, I've been crying.